Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle soğuduktan sonra hemen yiyebileceğimiz kapya biber turşusu tarifi paylaşacağım. Tarifim için yaklaşık 3 kilo kapya biber kullandım. Öncelikle çekirdeklerini temizlediğimiz biberleri ufak parçalara ayırarak tarifimize başlıyoruz. Biberlerimizi hazırladıktan sonra yaklaşık bir baş yani 15-20 diş sarımsak ve yarım bağ maydanozumuzu bir kenarda hazır olarak bekletiyoruz. Genişçe bir tencereye 2 su bardağı suyumuzu, 2 su bardağı zeytinyağımızı, ben zeytinyağı kullandım ama siz isterseniz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Ve 2 su bardağı da sirkemizi ilave ederek suyun kaynamasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi suyumuz kaynadı ve biberlerimizi yavaş yavaş içerisine ilave ediyoruz. Kapya biberlerimiz yumuşayana kadar güzelce kaynatıyoruz. Kaynama esnasında ara ara karıştırarak biberlerimizin aynı derecede yumuşamasına yardımcı olabiliriz. Ben bu arada 1,5 yemek kaşığı da kaya tuzu ilave ettim. Evet, biberlerimiz gayet güzel yumuşadılar. Ve ben hemen altını kapatıyorum. Sarımsağımızı ve maydanozlarımızı ilave ediyorum. Maydanozların hemen ölmemesi için altını kapattıktan sonra ilave etmeyi uygun gördüm. Hepsini ilave ettikten sonra şöyle güzelce bir taşım karıştırıyoruz ve sıcak haliyle kavanozlarımıza dolduracağız. Turşumuzun pişme işlemi tamamlandı. Şimdi sıcağını hiç kaybetmeden kavanozlarımıza doldurup iki geri bir ileri tekniğiyle kapaklarını kapatıp ters çevirip bir süre bekletiyoruz. Kavanozlara doldurma işlemini bir kez daha göstermek istiyorum sizlere. Böyle küçük kavanozları da kullandığımız zaman tek açımlık bir defada açıp tüketebiliyorsunuz. Yapmış olduğumuz turşuları hemen de yiyebilirsiniz ya da bütün bir kış sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Yapıp yiyen herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.